Hmm, ben... Bir dakika. Bülent! Oğlum anahtarı yok mu? Girsenize siz. Allah Allah. Ya sevgilim şey yani Sinem şey bir iş var büyük, onu bağlayacağız da kafa patlatmamız lazım.
Hmm. Aranızda bu sarışın gudubet olmadan patlatamıyorsunuz değil mi kafa?
Allah belanı versin belanı.
Babam bu gece bizde yemekteydi. Öyle güzel bir geceydi ki babaanne.
Ah kıyamam ben size.
Annemle babam sanki yıllardır birbirlerini görmemiş. Birbirlerine hasretmiş gibi. Olacakmış babaanne ya. Yakında yine aile olacağız hissediyorum ben.
Hadi bakalım.
Bu arada şarkı yarışması dedim yani.
Ha.
Duydun mu dede? Bekleyeyim. Siz gelmezseniz vallahi çıkmam sahneye.
Duydum oğlum, duydum. Duymaz olur mu ya?
Biraz uzak ama olsun yine değil mi?
İsterse dünyanın öbür ucunda olsun, kalkar gelirim. Yeter ki sen bağır, çığır. Böyle mahvet o sahneyi, yık, geçir. Anladın mı?
Anladım dede, anladım. Sen merak etme. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi Allah rahatlık versin yavrum. Allah muvaffak eder inşallah. Ben azıcık pirinç okuyayım şu çocuklara.
Oku oku da o pirinçten biraz da bizi ya.
Nasıl iyiysen?
Nasıl? İşte böyle nohutla karıştırıp yiysen. Böyle nohutlu pirinç pilavı yapıyorsan. Üstüne etlere koysan. Fırına sürüysen. Etler böyle cızır cızır yağlanıp pilava karışıyor.
Ispanağın içine pirinç koyuyorum ya. Neyine yatmıyor işte?
Hiçbir şeye beğenmiş.
Bak.
Hiçbir şeye beğenmiş. Ot yemekleri falan kesildi. Aylardır tık yok.
Ee, bu adam hakkında ne biliyoruz? Şu yoğun inşaatın sahibi hakkında.
Patronun adı Yunus Bey diye bir adam.
Tanışıyor musun sen bu adamla?
Tanışıyoruz ama öyle yakından değil.
Ee,
Adamın bir sürü bitmiş sitesi var. İnşaat firmaları, rezidanslar.
karakteri nasıl? Namussuzun biridir kesin.
Yok, tam tersine çok dürüst bir adammış. Yani öyle sonradan çıkan inşaatçılara, iş adamlarına pek benzemezmiş.
Evet evet ya ben de adamın hakkında çok iyi şeyler duydum.
Ay, Anadolu kaplanı yani amcam, kara kulak.
Yok, daha çok e, gelenekselci diye tabir ettiğimiz eski toprak bir adam. Aile hayatına çok önem verirmiş. Karşıdaki insanın ailesine çok önem verirmiş. Eğer bir insanı severse kabul edermiş. Sevmese hayatından çıkarırmış.
İyi iyi, ben sevdim bu adamı.
Aynen öyle. Yani beraber çalıştığı adamların mutlaka ailesiyle bir gece önce yemek yermiş. Ona göre karar verirmiş. Severse ne âlâ.
Çeşit diyorsun yani.
Biraz öyle.
Hoş geldiniz. Yunus Bey de sizi bekliyordu zaten.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yunus Bey.
Ali Bey. Şeref verdiniz.
O şeref bize ait.
Bülent Bey.
Biz tanışmıştık sizinle.
Evet, iki bin üç Terga Plaza dördüncü kat. Muhsin Bey'le birlikte gelmiştiniz. Okuduğumu, gördüğümü hiçbir zaman unutmam. Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Buyurun oturun lütfen.
Ham, bu acayip şarkıyı nereden buldun? Babamın reklam müzik arşivinden buldum. Nasıl ama? Sadık müdür geliyor.
Geç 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 geç. Dizil dizil hadi geç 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 geç.
Nasıl lan nasıl? Ha, bir daha iki kiraz. Nasıl gidiyor hocam?
Hocam vallahi çok güzel.
Ne yapıyorsunuz böyle?
Aa, şey biz ha, ka- koreografiye çalışıyorduk hocam.
Ya bırakın koreografiyi falan. Şu şarkıyı bir söyleyin bakayım ne alemlerdesiniz ben bir göreyim.
E, öğretmenim daha bizim sesimiz açılmadı. Sonra dinleseniz.
Ha koridorlarda azıp kudururken sesin pek bir gür çıkıyordu Mehmetcan. Ha şimdi şarkıya gelince mi böyle oldu?
Ya öğretmenim siz bize güvenin. Bizim yüzümüzden siz hiç mahcup oldunuz mu?
Ha doğru söylüyorsun Mehmetcan. <laughs> Senin yüzünden ülser oldum. E, tansiyon hastası oldum. Üstüne üstlük hastalık hastası oldum. E, ama bir tek mahcup olmadım. Aferin yavrum. Böyle devam et. Hadi devam edin. Devam edin çocuklar.
Çok çok başlıyoruz. Şimdi başlayalım.
Ev sahibi olmak kolay. Asıl önemlisi yuva kurmak. Siz yuvanızı kurun, biz size ev sahibi yaparız.
E hadi çaylarımızı tazeleyelim o zaman.
Ne diyorsun anne? Ay dur ağlama. Ağlamadan konuş. Bir saat kaç orada sen? Dur bir sakin ol, ağlamadan konuş. Ne oldu? Tane tane anlat. Ne? E o senin yanında değil miydi Amerika'da? Ne oldu dedeme? Ne oldu ya? Ne? Oha!
Sinem kızım.
Babam geldi şimdi. Tamam konuşalım, ararız seni. Ha. Tamam kapa kapa hadi kapa. Ah anne ya. Ay ama ben söyledim bu kadına. Söyledim bu tatilde deme yaramaz dedim. Demedim mi?
Vallahi bence iyi gelmiş kızım, baksana.
Ne iyi gelmiş baba ya Allah aşkına.
E tabii kızım. Baksana deden evlenmiş. Evlenmiş.
Ay tövbe estağfurullah ya. Amerikalı taksi şoförüyle.
Kadın taksi şoförüyle.
Ay yok bir de erkek olsaydı baba. Ay saçmalama Allah'ını seversen. Ay tövbe estağfurullah Allah'ım ne bağımsız ya. Neyiz biz ya.
Bir de balayına çıkmışlar, iyi mi?
Ay Allah'ım delireceğim. Yaşıtları namaza niyaza başlar adamın düşündüklerine peşinde koştuklarına bak sen ya. Aa, mail geldi dedemden.
Ne, mi, ne diyor?
<laughs> Ay gülemiyorum şu an, gülemiyorum. Fotoğraf göndermiş. Hii!
Bakayım bakayım.
Kadına bak Allah aşkına baba. Kapadokya turunda çiftimiz. Bak bak bak. Turistlere bak sen turist. Ay dudak dudağa selfie de yapmışlar baba. Ay kusacağım.
Ya vallahi gelin de fıstık gibi maşallah ha. Deden de ağzının tadını biliyormuş yani.
Hayırdır baba? Gözün mü var? Kayınvaliden o senin bugüne bugün. Ne oldu? Hayırdır?
Evlisiniz demek. Çocuk?
İki tane Yunus Beyciğim, ellerinizden öper.
Maşallah, maşallah. Siz?
Ha, e, ben bekarım.
Siz?
Ben de bekarım.
Ee, ben evli adamları severim. Daha güvenilir olurlar. Hanımefendi ne işle meşgul?
Doktor kendisi.
Oh.
Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.